Sevgili seyirciler, Denizli'de boşanma aşamasında eşine öfkelenen kadın sanayiyi savaş alanına çevirdi. Eşinin aracı da dahil önüne ne çıkarsa ezip geçen kadın kendi otomobilini adeta çarpışan otomobile çevirdi. Gözü hiçbir şey görmeyen kadını sakinleştirebilmek hiç kolay olmadı.
Boşanma aşamasındaki kadın sinir krizi geçirdi. Önünde ne varsa ezdi geçti.
Abla geliyor. Abla geliyor. Abla geliyor. Abla geldi. Baba baba baba. Baba.
Denizli'de eşine sinirlenen kadın direksiyona geçtiği gibi soluğu boşanma aşamasında olduğu kocasının eski iş yerinde aldı. Peş peşe aracına çarptı. Ortalığı savaş alanına çevirdi. Bir türlü sakinleşmedi. Birileri bir geri yaparak çarpmadık araba bırakmadı.
Abi kapatın arayı. Girmesin buraya.
Halil M'nin hareketlerine daha da öfkelenen Zehra adlı kadın aracını insanların üzerine de sürdü, yürekler ağza geldi.
Oğlum çık aradan.
Bir ara araçtan inen öfkeli kadın Halil adlı adamla sözlü tartışmada yaşadı. Tekrar aracına bindi, terör estirmeye devam etti.
Oğlum çık aradan.
Öfkeli kadını durdurmak isteyenler daha fazla sinirlerine hakim olamadı. Arabanın camını demir sopalarla kırdılar. Yapılan kontrollerde ehliyetsiz olduğu anlaşılan Zehra E'ye on sekiz bin lira ceza yazılırken aracı da trafikten men edildi.
Oğlum çık aradan.